Kesinlikle kırmızı etiket olan asansörlerin çalıştırılmaması, binmeyi bırakın çalıştırılmaması lazım. Yani bu ölümcül kazalara sebebiyet verir ve öncelikle bina yöneticisi ve asansör firması sorumludur bundan. Ama bina yöneticisi birinci sorumludur yani bilin. Çünkü yani iş kazasına girer ve sorumluluk sadece bina yöneticilerindedir.
Makina Mühendisleri Odası Edirne Şubesi Başkanı Aziz Avukatoğlu, kentte 245 kırmızı etiketli kesinlikle çalıştırılmaması gereken asansörün bulunduğunu söyledi. Kırmızı etiketli asansörlerden doğacak kazalardan birinci sorumlunun apartman yöneticileri olduğunu ifade eden Avukatoğlu, asansör bakımı yapan firmaların da sorumluluğunun olduğunu kaydetti.
Asansörleri Edirne Belediyesi yaptığı protokolden dolayı Makine Mühendisleri Odası kontrol etme, akredite kuruluş olan Makine Mühendisleri Odası kontrol etmekte. Bununla ilgili asansörlerimizde yeşil, sarı, mavi ve kırmızı etiketlerimiz var. Yeşil etiket en sağlıklı ve güvenli kullanabileceğimiz asansörler. Mavi etikette de bazı hafif kusurlar olmakla beraber kullanmaya herhangi bir engeli olmayan asansörleri tarif eder. Sarı etikette kullanılma yasaktır ama belli bir dönem içinde tadilatıyla önüne şey yapılabilir, kullanılabilir. Fakat kırmızı etiketli olanlar tadilat yapılmadığı sürece kesinlikle kullanılamaz.
Kapı açılsın. Bir.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Ve buradaki bizim yaptığımız sadece elimizdeki bakanlığın bize verdiği yönetmeliğe uygun maddelerle onları inceliyoruz. Eğer artı eksi şeklinde değerlendirmeler yapıp büyük hataysa kırmızı, küçük hataysa mavi ya da yeşile dönebiliyor. Hata yoksa yeşil oluyor zaten. Buradaki kontrolleri biz yapıyoruz ama en önemli olan büyük sorumluluk sizin sitelerde bulunan, yani şehrimizdeki sitelerde bulunan asansörlerin bakımcı olan firmaları. Yani bizim mavi etiket ya da yeşil etiket asmamız asansörünüzün arıza yapmayacağı anlamına gelmiyor. Bunlar periyodik kontrollerle, çünkü aylık para ödüyorsunuz siteler olarak. Bunların karşısında aylık bakımlar yapıyorlar. Bu hataları düzeltmeleri gerekiyor. Onlar yakalayıp düzeltmesi gerekiyor. Biz sadece senede bir kere gelip bu eksiklikler var mı yok mu kontrol ediyoruz.
Çok fazla kırmızı etiketli asansör var Edirne'de.
Bakın şimdi esasında sorun şu. Asansörler ilk yeşil etiketi bina kurulduğunda alıyor. Ve buradaki zamanla hem tadilat görmesi gerekirken tadilat görmüyor. En önemlisi de Avrupa Birliği uyum yasalarında asansör de var. Bu da bir yapılan bir uygulama. Fakat her sene bakanlığımızın yönetmelikte tadilatlar yapıyor. Biz de ona uymak zorunda kalıyoruz. Bundan dolayı kırmızı ya da yeşilken de kırmızıya dönebiliyor veya maviye dönebiliyor. Arıza aldınız mı? Yöneticinin de işte şu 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 arızalar var deyip ona göre yönlendirmesi lazım bakımcıyı. O da ona göre gerekli tadilatları yapması lazım. Bizler de oda olarak senede bir defa kontrol edip bu belgeyi veriyoruz. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı, bu dört etiketi veriyoruz. Yeşil ve mavi kullanılabilir demek, sarı ve kırmızı kullanılamaz demek. Hatta biz belediye de kırmızı çıktığında belediye uyarıyoruz. Belediye de gelip mühürlüyor.